Çay, çay sen gel. Karşıdakileri.
A D N P F A.
Numaran olmadığı için yok. Numarası olanları ölçüyoruz. Yani sorunlu olanları ölçüyoruz. Eline reçete veriyoruz. Görebilir mi karşıdakileri? Lütfen okur musun?
F D N H A H F F P F A.
Y.
Şöyle yapsam bir şey değişti mi?
Değişti. R S R.
Bir daha. R.
R E R.
İnmişsiniz odadan diyorum ki ben.
Tamam. Şimdi gerçekten Denizli bir örnek bir şehir. Yapılan yardımlar, topluma bunların dönüşümü hep örnek olmuştur. Buldan halkı da bu konuda duyarlı. Yine bir duyarlılığını gösterip böyle bir hizmet yaptılar. Biz de bunu nasıl geliştirebiliriz, nasıl faydamız olabilir diye düşündük. Ve önleyici hizmet olarak, koruyucu hizmet olarak gözde tarama yapalım dedik. İlk planda da çocukların okuldaki başarılarını etkilemesi, onların derslerini ve ilerideki meslek hayatlarını, işlerini etkilemesi açısından bir göz taraması yapalım dedik. Neyi önleyebiliriz diye baktık. Sabahtan beri yaklaşık bir otuz kırk çocuğa bakmıştık. beş tanesinde gözlük verdik. Gözlük numarasını, reçetesini yazdık. Bir tanesinde gözlük numarasının doğruluğunu teyit etmiş olduk. Hani bu kadar kısa bir sürede bu kadar çok etki göstermesi bizim için iyi oldu. Demek ki güzel düşünmüşüz.
Bildiğiniz gibi geçtiğimiz ay Buldan'a Gülten Buldanlıoğlu isimli bir hayırseverimiz tarafından hastanemize tüm göz cihazları alınarak bir göz polikliniği kuruldu. Biz de bu vesileyle Buldan halkına bir teşekkür edelim istedik. Sağ olsun göz doktorumuz Sayın Gökhan Deda da bir proje oluşturalım dedik ve okullarda tarama yapalım diye bir karar verdik. Milli Eğitim Müdürlüğümüz bu konuda sonsuz destek verdiler bize. İnşallah bu bir ay boyunca yaklaşık dört bin civarında öğrencimizin göz taramasını yapacağız. Bu vesileyle Buldan halkına tekrar çok teşekkür ediyoruz. Gülten Buldanlıoğlu hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. İnşallah yine değerli hayırseverlerimizin de katkılarıyla Buldan'da çok güzel işler yapacağız. Çok teşekkür ediyorum.